Ben Amerika Birleşik Devletleri'ni temsil ediyorum. Beni ve ülkemi bu şekilde aşağılayamazsınız. Ne gerekçeyle burada tutuluyoruz?
Beni ve ülkemi her fırsatta hiçe saydığınız için. Benim ülkem laboratuvar değil. Kobay faresi değil ki üstlerinde nükleer testler yapasınız.
Sayın Başbakan, sizi korumak için size verdiğimiz nükleer silahlara sahip çıkamadınız.
Ben mi yanlış hatırlıyorum? Siz bu silahlar için yalvarmadınız mı?
Haddini bil. Küstah!
Burada daha fazla kalmayı reddediyorum.
Niye? Ölmekten mi korkuyorsun? Bak, ben korkmuyorum. Siz tecrübelisiniz. Japonya'yı bombaladınız. Neler olduğunu, insanların nasıl öldüğünü biliyorsunuz.
Bizden ne istiyorsunuz?
Hiçbir şey. Sadece müttefiklerimizle beraber ölmek istiyoruz. altmış yıldır müttefikiz, değil mi? Başbakanım, müttefiklerimizin canı kıymetlidir. Belki de bombanın patlamasını engellerler.
Nasıl engelleyecekler?
Pentagon'u arayacaklar. Bu bombanın şifresini girecekler ve Washington'dan sistem kilitlenecek.
Patlama komutu Washington'dan verilmediği için geri sayımı durduramıyoruz efendim. Ne yapmamızı önerirsiniz?
Bulunduğumuz noktanın koordinatlarını girin. kırk bir dereceye on dakika sekiz saniye doğu boylamı. yirmi dokuz derece bir dakika sekiz saniye kuzey enlemi.
Tamam, kaydettim efendim. Sistem vericisini bloke etmeyi deneyeceğiz.
kırk beş saniyeniz var.
Uğraşıyoruz efendim. Birinci müdahale olumsuz.
W on sekiz uydusundan deneyin.
Olumsuz efendim. J on üçten deneyeceğim. J on üç müdahalesi olumsuz.
on beş saniye.
D kırk beşten deniyorum. Deniyorum efendim ama yine olumsuz. Bir saniye efendim. Yeni sistemi devreye alıyoruz.
altı saniye kaldı.
Bu bombayı patlatmak isteyen hasta ruhlu adam kim?